Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Kahramanmaraş'ta KAFUM Çadır Kenti'nde, Gelecek Çadırı'nda yayını gerçekleştiriyoruz. Ben Ersin, Habitat Derneği'nde eğitim koordinatörüyüm.
Herkese merhaba. Ben de Habitat Derneği'nde saha koordinatörüyüm.
Bu akşam aslında bu yayının da amacı hem deprem felaketine yönelik Habitat Derneği olarak bizler neler yaptık, hem de şu anda deprem bölgesinde bulunduğumuz Kahramanmaraş'taki çeşitli izlenimlerimizi ve geri bildirimlerimizi aslında sizlere aktarmak. Bildiğiniz üzere 6 Şubat'ta büyük bir depreme şahit olduk. Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş başta olmak üzere birçok ilimiz bir şekilde depremden dolaylı ya da direkt olmak üzere etkilendi. Nüfusun yaklaşık %15'i direkt olarak depremden etkilendi ve 40 binden fazla vatandaşımızı kaybetmenin üzüntüsünü aslında yaşıyoruz. Bunun yanında çok değerli yol arkadaşlarımızı kaybetmenin de aslında üzüntüsünü yaşıyoruz. Ahmet'i, Derhan'ı, Osman'ı, Sunay'ı kaybettik. Buradan da aslında hem ailesine hem sevenlerine tekrardan başsağlığımızı da aslında dilemek istiyoruz. Ama tabii ki bu kaybetmenin, değerli yol arkadaşlarımızı kaybetmenin vermiş olduğu üzüntü de olsa onlara bir söz verdik aslında. Hayallerimizi, hedeflerimizi gerçekleştirmek için daha fazla çalışacağımızın aslında onlara sözünü verdik. Bir taraftan tabii bu depremin acısını yaşarken öte taraftan Türkiye'nin farklı yerlerinden, dünyanın farklı yerlerinden, ülkelerden, özel sektörden, STK'lardan farklı girişimlerin yaratmış olduğu bu dayanışma aslında öte taraftan bizleri de geleceğe dair ümitlendirdi. Bu noktada Habitat Derneği olarak başta gönüllülerimize, paydaşlarımıza, destek sunan herkese, danışma kurulumuza, yönetim kurulumuza çok çok teşekkür ettiğimizi de aslında bu yayın vesilesiyle de ben belirtmek istiyorum. Tabii depremle ilgili bu süre çok uzun, uzun bir maraton, uzun bir yol. Biz Habitat Derneği olarak depremin ilk anından itibaren sürdürülebilir kalkınmayı hedefleyerek ve burada da güçlü ortaklıklar kurarak yerelde kurmuş olduğumuz işbirlikleriyle deprem bölgesinin ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik aslında seferber olduk. Burada bu süreçte, bu acil durumda hızlı bir şekilde aslında aksiyon aldık ve ilk olarak deprem kriz ve koordinasyon masası oluşturduk. Bu bağlamda 900'den fazla gönüllümüze bölgede yaşayan direkt olarak aslında iletişime geçtik. Hem onların ne durumda olduklarını, ihtiyaçlarının neler olduğu ile ilgili aslında onlardan bilgi aldık ve sonrasındaki süreçte o ilk aşamada yer alan il gruplarımızdan yine ihtiyaçlarını ve taleplerini onlara ulaşarak aldık ve bir yönlendirme, koordinasyon sağlayarak da Türkiye'nin farklı yerlerinden destekleri oraya ulaştırma gayreti gösterdik. Burada tabii ki Facebook İstasyon İstanbul'da bulunan çalışma ofisimizi aslında farklı paydaşlarımızın da destekleriyle bir yardım toplama merkezine dönüştürdük ve aynı yardımları deprem bölgesine ulaştırdık. Toplamda 60 binden fazla parça malzemeyi deprem bölgesine ulaştırdık. 2000'den fazla hijyen alanına yönelik koliyi yine deprem bölgesine gönderdik. Topluluk merkezlerimizi kullanıma açtık. Burada özellikle Adana, Mersin, Diyarbakır, İzmir, Kuşadası, Kırklareli ve İstanbul'da yer alan topluluk merkezlerimizi deprem dolayısıyla çalışma imkanı bulmayan başta girişimcilere, KOBİ'lere ve uzaktan çalışanlara ücretsiz bir şekilde aktif kullanabilecekleri alanlara dönüştürmeye gayret ettik. Bunun yanında tabii biz özellikle depremden etkilenenlere yönelik burada başta Habitat Derneği'nin profesyonel çalışanları olmak üzere hem yerelde sahada aktif bir şekilde var olan gönüllülerimize yönelik de çeşitli psikososyal desteğin sağlanması adına da seferber olduk. Kurumsal istihdam politikamızda da bu manada bir değişiklikte aslında bulunduğumuzu söyleyebilirim. Yakın zamanda saha koordinatörü ve operasyon koordinatörünü yer almak üzere deprem bölgesinde ikamet eden, burada da özellikle Malatya, Adıyaman, Gaziantep, Hatay ve Kahramanmaraş'ta yer alan, orada ikamet eden ve depremden etkilenen kişilerin öncelikli olmasını göz önünde bulurduk ve özellikle bir yandan depremle ilgili insani yardım toplanması noktasında katkı sağlarken öte taraftan da Türkiye Girişimcilik Ekosistemi Birlik çağrısıyla beraber farklı girişimlerin bir arada ekosistem halinde çalışmalarını sürdürmesine aslında olanak sağlamış olduk diyerek Hakan, sen de bu noktada özellikle sahada neler yaptığımızdan biraz detay verebilir misin?
Tabii, şöyle, haberi aldığımız anda afet planlama ve koordinasyon ekibimizle birlikte bir yol haritası çizdik. Bununla birlikte arama kurtarma, temel ihtiyaç ve insani yardım gibi başlıklar altında yardımlarımızı, desteklerimizi toplamaya başladık.
İlk olarak Humming Drone ve Viveka ile birlikte Hatay'ın afet bölgesine gidip dronlar sayesinde afet haritalandırılması ve acil durum müdahalesiyle ilgili bir use case üzerinde çalışmalar yaptık. Bunun sonucunda Antakya ve Samandağ bölgelerinde yıkılan elektrik direklerinin haritalandırılması yapılıp Enerjisa ile paylaştık. Ardından Habitat Derneği'nin organizasyonuyla birlikte özel sektör paydaş kurumlarımızı bir araya getirip belli yardımlar topladık. Ben biraz da o sayılar konusunda bilgi vereyim. Toplamda 63.128 parça yardım malzemesi topladık. Bunların içerisinde gıda, battaniye, ısıtıcı, çorap, mont gibi birçok parça var. Yine bölgede en çok ihtiyaç olunan kısımlardan biri yakacak odun. Burada da 8 tona yakın bir yakacak odun desteği verdik. Toplamda 118.566 parça yardım malzemesini yerel paydaş kurumları ve AFAD koordinasyonuyla birlikte insanlara ulaştırmaya çalıştık. Yine sen de bahsettin. 45 tane profesyonel çalışanlarımızla birlikte ve tabii ki de 300'den fazla gönüllümüzle birlikte hem afet bölgesinde hem de yardımların toplanması konusunda tasnifi, yüklenmesi ve organizasyonu başlıkları altında çalışmalarımızı sürdürdük. Yine bu süreçte ekip olarak valilik, yerel yönetimler, ticaret odaları ile görüşmeler sağlayarak orta ve uzun vadedeki vade planlarımızı çıkardık. Benim sahadan aktaracağım kısım buydu. Birazdan Maraş olayına gireceğim ama biraz da senin eklemek istediklerin var mı? Onları dinleyelim istersen.
Sahada aslında genel olarak bu süreç içerisinde neler yaptığımıza dair aslında genel bir çerçeve çizmiş oldun. Birkaç gündür burada Kahramanmaraş'tayız. KAFUM Çadır Kent'teyiz. Burada yaklaşık olarak 700'den fazla çadır bulunuyor ve 7000'den fazla insan da yine bu bölgede çadır kentlerde yer alıyor. Bizler de Habitat Derneği ekibi olarak 4 gündür buradayız. Burada çocuklarla çeşitli atölyeler gerçekleştirdik. Burada yerelde yer alan birçok kurumla görüştük. Neler yapabiliriz noktasında çeşitli geri bildirimler aslında aldık. Belki buradaki izlenimlerimize Hakan biraz daha detaylı olarak değinirsek iyi olur diye düşünüyorum.
Ya şöyle aslında biraz daha kafalarda canlanması adına şöyle bir detaylı bilgi vereyim. KAFUM Çadır Kenti ortalama 870'e yakın bir çadır mevcut. Burada da 7000 civarı insana ev sahipliği yapıyor burası. Ben biraz daha temellere ayırdım aslında. Güvenlik, gıda, barınma, sağlık gibi.
Konu konu ilerleyebiliriz. Güvenlik açısından burada aslında nizami bir güvenlik var diyebilirim. Birçok giriş çıkış alanı var ve burada jandarmalar, askeri birlikler güvenliği sağlıyor. En başta bazı işte problemler olmuş, işte yağmalamalar, hırsızlıklar olmuş ama şu an 4 günlük burada kaldık ve insanlarla konuştuğumuzda bu sorunun ortadan kalktığı söyleniyor. Ki biz de zaten bir problem yaşamadık.
Evet.
Gıdada şöyle aslında, şu an gıdayla ilgili bir problem de görmedik. Zaten birçok kurum, özel kurum veya devlet kurumu burada belli saatlerde yemek dağıtımları yapılıyor. Sıcak yemek dağıtımı. Hatta burada israfı bile görmeye başladık. Yani çocuklar işte her an yemeğe erişim olduğu için yiyip bir kısmını bırakıyorlar. İşte bazı derneklerin, bazı vakıfların insanlara işte sebze, meyve direkt verip işte kuru baklagiller verip kendilerini pişirmesini sağlıyor. Bence bu daha da güzel bir yöntem. Barınma olarak şu anki çadır kentte bir sıkıntı yok ama buraya geldiğimizden beri bir yağmur söz konusu.
Evet.
İşte burada önlem olarak paletler getirildi ve paletler sayesinde yükseltildi çadırlar ama üniversitenin içindeki, Sütçü İmam Üniversitesi'nin içindeki çadır kentlerde hala çözülemeyen problemler var. İnsanların konteyner kentlere geçmesi bekleniyor. O da biraz maalesef ki uzun sürecek gibi. Sağlık konusunda burada hem Sağlık Bakanlığı'nın çadırları var, hem de Uluslararası Doktorlar Derneği'nin çadırları var. Aynı zamanda psikoteknik anlamında hem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı hem de Sağlık Bakanlığı bu konuda destekler veriyor. Eğitim konusuna gelirsek burada Milli Eğitim'in kendi çadırları var. İşte yoğunluktan kaynaklı her gruba böyle kısa sürede eğitimler verilmeye çalışılıyor. Aynı zamanda özel vakıflar da bu eğitimleri devam ettirmeye çalışıyor. Hep birlikte bir çalışma yürütülüyor ama henüz eğitim konusunda oturmamış diye biliyorum. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii şeyi belirtmek gerekiyor. Burada daha çok AFAD'a ait olmak üzere Kızılay'a ait de birçok çadır var. Bunun yanında işte T3 Vakfı, işte farklı yerel yönetimler, belediyelere ait çeşitli çadırlarda bulunuyor. Daha çok oyun alanları, çocukların oyun oynayabilecekleri yerler. Sen aslında genel temalardan bahsettin. Güvenliği daha çok jandarma sağlıyor. Hem giriş ve çıkışlarda güvenlik birimlerinin bulunduğu hem de belli alanlarda yine güvenliğin sağlandığından aslında bahsetmek mümkün. Sağlık alanında belki STK'ların da yer aldığını ekstradan belirtmek gerekir. Uluslararası Göç Örgütü yine burada özellikle hem Türk vatandaşlarının hem de Suriyeli göçmenlere yönelik yine psikososyal destek anlamında onların da sahada olduğunu eklemek gerekir. Bu noktada belki eğitim kısmına belki Hakan biraz daha değinebiliriz. Çünkü bizim de hem burada var olma nedenimiz daha çok çocuklarla iyi vakit geçirme, onlara bir şey öğretebilme ve buradaki vakitlerini aslında bir şekilde keyifli değerlendirme üzerine aslında buradayız. Belki çocuklar üzerine yapmış olduğumuz çalışmalara değinebiliriz biraz daha.
Tabii şöyle, buraya geldiğimizde aslında yanımızda bir 6 ile 8 arası bilgisayarımızla geldik. Aynı zamanda kendi Habitat Derneği bünyesinde oluşturmuş olduğumuz işte Kontrol Bende projesinin dijital macera kutu oyunu, Paramı Yönetebiliyorum'un harçlık oyunları gibi birçok kutu oyunuyla birlikte geldik. Yine sanal gerçeklik gözlükleriyle geldik. Genelde şöyle bir müfredata oturttuk. İlk başta gelen çocuklarla birlikte işte kurduğumuz küçük bir düzende burada bilgisayarlarımızı kurduk. Ardından çocuklara en başta temel algoritma mantığını anlattık. Ardından Scratch programı üzerinden kendi oyunlarını yapabilme olaylarından bahsettik ve çok da güzel sonuçlar aldık aslında, şaşırtıcı sonuçlar aldık. Yine kutu oyunları, aslında kutu oyunları beni şaşırttı. Çok fazla ilgi vardı ve hatta dışarıda yaptık. Masalarımızı dışarıya çıkarttık yağmurun olmadığı zamanlarda. Yine VR gözlüklerle sanal gerçeklik, Metaverse olayını biraz daha olsa anlatmaya çalıştık. Tabii ki de vazgeçmediğimiz bir şey vardı, sokak oyunları. İşte burada yakan top, sandalye kapmaca gibi oyunlarla oynayıp hem biz biraz daha çocukluğumuza indik hem de onlarla birlikte güzel bir vakit geçirdik. Burada bir de aslında kendi dernek olarak neler yaptık? Biraz daha buradaki sivil toplum kuruluşlarını tanımak adına, işte yerel kuruluşları, yerel yönetimleri tanımak adına her çadırı ziyaret etmeye çalıştık. İşte bunlardan biri Uluslararası Göç Örgütü. Yine belediye çadırları mevcuttu. Örneğin Elazığ Belediyesi ile oturduk. Neler yapıyorsunuz, ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz gibi. Yine kamu kurumlarının, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın çadırlarını ziyarette bulunduk. Bazen kendi işte VR gözlüklerimizi, kutu oyunlarımızı götürüp onlarla birlikte etkileşim kurmaya çalıştık ve güzel sonuçlar da elde ettik. Benim diyeceklerim bu kadar.
Belki şeyi de ekleyebiliriz. Birkaç gündür devam eden aslında şiddetli bir yağmur var. Buraya da özellikle sahaya, bu işte Maraş olabilir, farklı deprem illeri olabilir. Burada işte gelirken biz işte planımızı neye göre yaptık? İşte Scratch üzerinden çocuklara işte kodlama, algoritma öğretip onların keyifli vakit geçirmesini sağlayabiliriz. İşte çeşitli kutu oyunları ve VR'la. Ama bunun yanında sokakta da, açık alanda da neler oynayabiliriz aslında kurgulayarak geldik. Bu da şu yüzden önemli. Belki bizim gibi sahaya çıkacak, çıkmayı hedefleyen, planlayan STK'ların her duruma karşı aslında çeşitli alternatifli önerileri hazırlayarak gelmeleri çok daha faydalı olabilir. Bu noktada bunu eklemek gerekir. Şunu gerçekten bizzat deneyimlemek hem en azından benim için, senin için de aynı olduğunu biliyorum. Çok önemliydi. Gerçekten burada çocuk, hani bizim zihnimize belki çok basit gelebilecek bir oyunun bile burada oynarken onları ne kadar önemli ve mutlu hissettiğini ifade etmek gerekiyor bugün. Çünkü birçok sokak oyunu söyledin sen. İşte yakan toptan
Son sandalye kapmacaya kadar.
sandalye kapmacaya kadar dışarıda açık alanda, yani yağmur yağmadığı zamanlarda bu tarz hani hem eğitimleri hem atölyeleri hem açık alanda hem çadırda şeklinde aslında planlamanın da belli ölçüde önemini görmüş olduk. Bulunduğumuz çadır kentte belli oyun alanları da aslında mevcuttu. Yani sadece işte bizim bulunduğumuz çadır ve önü değil, çadır alanının dışında, burası çünkü önceden bir parktı. Çadır alanlarının dışında belli bölgelerde yine çocukların oynayabilecekleri, zaman geçirebilecekleri alanın olduğunu da söylemek mümkün. Öte taraftan ilk gün biz tabii bölgeyi en azından gezelim, insanlarla konuşalım, sorunlar nedir onları öğrenelim diye gittiğimizde işte çocuklar bir şekilde keyifli vakit geçirebiliyor en azından. Zaman geçirebiliyor. Ama şeyi düşündük, yani yetişkinlerin neler yaptığıyla ilgili. Orada da işte neler yapıyor diye çevremize sorduğumuzda daha çok işte erkeklerin ve işte kadınların da keza çalışan daha az olsa da keza kadınların da iş hayatının devam ettiğini, yani gündüz işlerine gittiğini, akşam da çadırlarına geldiğini, yani en azından işin öte tarafında hayatın da bir şekilde devam ettiğini de bence bu noktada sahadan aktarabilirim. Senin bu noktada eklemek istediklerin var mı Hakan başka sahayla ilgili?
Ya aynen çalışan kısmın aslında bir uğraşı olduğunu öğrendik ve işte akşam gelip dinlendiğini öğrendik ama hala çalışmayan bir kısım var bence. Belki onlara yönelik bir şeyler yapılabilir. Bizim aklımıza ilk şey gelmişti. Habitat Derneği'nin işte dijital pazarlama, mobil fotoğrafçılık gibi birçok yetişkine özel eğitimleri var. Bu eğitimleri buralarda verebilir miyiz diye düşündük. Sonrasında böyle kararlar almaya başladık ama belki hobi amaçlı eğitimler de verilebilir. Bunlar üzerine tabii ki de konuşulur. Dediğim gibi sadece öyle bir durum var. Yani işe gitmeyen bir kesim var ve bu kesimin gün içerisinde işte hiçbir şey yapmadığını gözlemledik. Belki onlara yönelik daha da detaylı bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum.
Ben tabii şimdi biraz daha Habitat Derneği olarak orta ve uzun vadede neler yapabiliriz bu kısma değineceğim. Değinmeden önce belki Hakan şeyi de vurgulamak gerekiyor. Özellikle bu bölgeye gelene kadar çocukların fotoğraflarının sıkça sosyal medyada paylaşıldığını, yayımlandığını aslında görüyorduk. Bu noktada Habitat Derneği olarak belli aralıklarla kamuoyuna açıklama yapsak da bir dijital ayak izi meselesi var. Yani buradaki belki iyi niyetle işte çocukların fotoğraflarının veya videolarının bir şekilde çekilip sosyal medyada paylaşılması meselesi var.
Kesinlikle.
Ama o fotoğraflar hiçbir zaman kaybolmuyor. İlerleyen yıllarda bir şekilde o çocukların travmasını, yaşadıklarını aslında bir şekilde tetikleyebilir. Bence bunun altını çizmek gerekiyor. Öte taraftan yapılan yardımların ciddi oranda azaldığını önceki döneme göre çevremizden aldığımız en azından geri bildirimler bu yönde. Bence bu noktaları da yine vurgulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Senin Hakan eklemek istediğin sahayla alakalı
Ya burada şöyle bir şey de var. Hani KVKK onayı alıyoruz normalde eğitimlerimizde ama maalesef ki böyle bir durumda işte yetişkin, işte çocuğun velisinin yanına gidip işte KVKK onayı almak çok da akıl işi değil aslında.
olanaklı değil.
O yüzden biz de fotoğraflarımızı çekerken işte raporlama anlamında çektiğimiz fotoğrafların hepsinde olabildiğince çocuğun yüzünü göstermemeye çalışıyoruz. Oldu da bir objektifte bir ekranda gözüktü. Burada da işte kapatmaya çalışıyoruz. Bu ne diyeyim, emoji koymaya çalışıyoruz ki Bir aynen.
Bir şekilde en azından kime ait olduğunu ortadan kaldırıyoruz eğer gözüküyorsa da.
Aynen öyle yani.
Belki biraz daha orta ve uzun vadede hani Habitat Derneği olarak neler yapabiliriz, yapmayı planlıyoruz noktasına da bence değinmek gerekiyor. Ya şu bir gerçek, bunu şu an sahadan da aslında net bir şekilde alabiliyoruz. Gelen yardımlar giderek azalıyor ve bu yardımlar 3 ay sonra, 5 ay sonra, 8 ay sonra giderek daha da azalacak. Biz Habitat Derneği olarak özellikle hem çadır kentlerde hem de sonrasında kurulacak olan konteyner kentlerde sürdürülebilir alanlar oluşturmak istiyoruz. Ya bunun için de çeşitli planlamalarımız var. Mesela birkaç örnek üzerinden ben gitmek istiyorum. Türk Konfet, SEDEFET ve Habitat Derneği işbirliğinde gerçekleştirilecek sürdürülebilir yaşam merkezi kasabalar kuruyoruz. Bunun için de toplamda 1800 konteyner ve 6000 kişinin yaşayabileceği sürdürülebilir yaşam alanı aslında planlıyoruz. Burada da neden yaşam alanı diyorum, yani sadece bir işte konteyner değil ya da sadece barınmaya hitap eden bir alan değil. Hem işte konteynerde oda, banyo, temizlik birçok ihtiyacının karşılanabileceği, yani bir evde hangi ihtiyaçlar gerekiyorsa onların karşılandığı ama akabinde de yani o konteyner alanının dışında çeşitli sağlık ocağı, eğitim bir şekilde devam etmeli, devam etmek zorunda. Çeşitli eğitim alanları, çeşitli sosyal alanlar, yani bir günlük rutinde neler varsa aslında bu alanda bir şekilde devam edebileceğiyle ilgili çalışmaları içerecek şekilde projelerimize en azından devam ediyoruz. Bunun planlamasını gerçekleştiriyoruz. Çeşitli paydaşlarımızla özellikle yerelde TOBB işbirliğinde olan ticaret odaları, sanayi odalarıyla ilgili bu konuda çeşitli görüşmeler sağlıyoruz. Özellikle istihdamı arttırma adına, en azından belli ölçüde koruma adına çeşitli aslında önerilerimiz de mevcut. Bu konu neden önemli? Depremi bir şekilde geride bıraktık ve artık iyileştirme dönemine odaklanmalıyız. Burada da baktığımızda Türk Konfet'in afetle ilgili ön raporunu incelediğimde yaklaşık olarak 84 milyar dolar civarında bir tutara depremin ekonomik anlamdaki kaybı buna tekabül ediyor. Çünkü bölgede özellikle tarım, sanayi alanında hem ulusal anlamda hem de ihracat anlamında çok ciddi bir orana bu durum karşılık geliyor. Çünkü 23 milyon insan bir şekilde doğrudan veya dolaylı olmak üzere bundan etkilendi. Bundan yola çıkarak da aslında nitelikli iş gücünün, iş gücünde yer alan kişilerin bölgeden göç ettirilmemesiyle ilgili çeşitli politikaların izlenmesi gerekiyor. Ekonomisi güçlü illerle bölgede zarar görmüş iller arasında bir aslında eşleştirme yapılabilir. Tarıma yönelik hem girişimlerin hem de yer alan işte küçük ortaklı KOBİ'lerin, sanayilerin aslında bir şekilde teşvik edilmesi bu manada önemli. Eğitim kurumlarının bir an önce bu noktada aslında hani biraz şöyle bir algı var sanırım. İşte barınma, tabii ki de bunlar temel ihtiyaç, gıda temel ihtiyaç ama eğitim de en az barınma kadar temel bir ihtiyaç. O yüzden eğitim kurumlarının bir an önce faaliyete başlaması ve psikososyal destekle oradaki hem öğretmenlerin hem öğrencilerin bir şekilde desteklenmesi gerekiyor. Ve en önemlisi bence konteyner kentlerin sürdürülebilir olması, uzun vadeli olması bizim açımızdan önemli. Şunu aslında sahayla ilgili olan kısımda biraz daha da vurguladık. Deprem bölgelerine olan ihtiyaçlar hala devam ediyor. Belli ölçüde çadırla ilgili, yer yer gıdayla ilgili, yani ihtiyaçlar illere göre de aslında değişiyor. Bunu da vurgulamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Mesela Kahramanmaraş'ta temiz suya erişimle ilgili mesela ciddi problemlerin hala devam ettiğini belirtmemiz gerekiyor ve en önemlisi kamu kurumlarıyla sivil toplum kuruluşları arasında işbirliğinin çok çok önemli olduğunu sahada da bizzat aslında deneyimlemiş oluyoruz. Birkaç gündür Kahramanmaraş'tayız. Hakan, buradan önce Adana'ya sonra Hatay'a geçeceksin. Sahadayız. Çalışmalarımızı yine depremin bu yaratmış olduğu hasarları nasıl giderebiliriz noktasında Habitat Derneği olarak hem profesyonel çalışanlar hem gönüllüler ve hem de paydaşlarımız olmak üzere bunun üzerine çalışıyoruz. Zor zamanlardan geçiyoruz ama bu zor zamanları da birlikte iyileşerek aşacağımıza inanıyoruz. Habitat her yerde diyerek aslında sorumluluğumuzun da farkındayız. Bu sorumluluğu yerine getirme adına da gerekli gayreti göstermeye çalışıyoruz diyelim. Hakan, senin de eklemek istediğin son sözler varsa.
Ya sadece şunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Yapılacak desteklerin ya buradaki insanlarla konuştuğumuzda tek temennileri şu: sürdürülebilir olması ve sürekli devam edilmesi, bir şeylerin istihdamın işte arttırılması, belli bir sistemin sürdürülebilir olması diye altını inatla çizdiler. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Burada yapılacak her türlü yardımın, her türlü etkinliğin sürdürülebilir olması bölge halkı için de bizler için de önemli. Benim ekleyeceklerim bu kadar. Eline emeğine sağlık.
Çok teşekkürler Hakan. Birkaç gündür buradayız. Bizim için de burada bizzat katkı sunuyor olmak çok çok önemliydi benim için de. Habitat Derneği olarak birlikte iyileşelim diyoruz ve habitat her yerde diyerek de sorumluluğumuzun farkındayız diyorum. Herkese Kahramanmaraş'tan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.